Konya'da kasten öldürmeye teşebbüs suçundan hükümlü olduğu açık cezaevinden izinli çıkan Neşet Güneş'in, dini nikahla birlikte yaşadığı Damla Dakım'ı kırk yedi yerinden bıçaklayıp öldürdüğü ortaya çıktı. Ayrıca Damla Dakım'ın, daha önce de şiddet gördüğü için, Köprübaşı Polis Merkezi Amirliği'ne gidip şikayetçi olduğu belirlendi. Olay, Perşembe saat yirmi iki sıralarında, Karatay ilçesi Tatlıcak Mahallesi Neşeli Sokak'ta meydana geldi. Kasten öldürmeye teşebbüs suçundan sekiz yıldır hükümlü olduğu cezaevinden pazartesi günü izinli çıkan Neşet Güneş, dini nikahla birlikte yaşadığı Damla Dakım ile telefondaki mesaj nedeniyle tartıştı. Tartışmanın büyümesiyle mutfaktan aldığı bıçakla saldırdığı Damla Dakım'ı göğsünden, boynundan ve sırtından yaralayan Neşet Güneş ardından kaçtı. Gürültü ve yardım çığlıkları üzerine komşuları polise haber verdi. İhbar üzerine adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan Damla Dakım, kaldırıldığı Konya Şehir Hastanesi'ndeki müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Damla Dakım'ın cenazesi, dün aynı mahallede Atabey Mezarlığı'na defnedildi. Olayın ardından çalışma başlatan polis, Neşet Güneş'i saklandığı evde yakaladı. Emniyetteki ifadesinde Damla Dakım'ın başkasıyla mesajlaşmalarını gördüğü, kendisini aldattığı için öldürdüğünü öne süren Güneş, işlemlerinin ardından sevk edildiği adliyede çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Damla Dakım'ın otopsisinde boyun, sırt ve göğsünde toplam kırk yedi bıçak darbesi olduğu ortaya çıktı. Ayrıca Damla Dakım'ın daha önce de şiddet gördüğü için Köprübaşı Polis Merkezi Amirliği'ne gidip şikayetçi olduğu belirlendi.